Merhaba arkadaşlar, bugün sizleri Bolu'daki Gölcük Tabiat Parkı'na getirdik.
Bu göl suni olarak yapılmış bir set gölüdür. Göl ve etrafı tabiat parkı olarak Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından koruma altına alınmıştır.
Yükseltisi bin iki yüz on yedi metre olan gölün yüzeyi dört buçuk hektar, çevresi de yaklaşık bin üç yüz metredir. Burada bisiklet kiralayıp bin üç yüz metrelik bir alanda gezi yapabilirsiniz. Burası bisikletle gezmek için yarım saat yeterlidir. Yıl boyunca gezmek, görmek, dinlenmek, fotoğraf çekmek, yılın belirli zamanlarında sportif olta balıkçılığı, bisiklet turu ve piknik yapmak amacıyla yoğun ziyaretçi akınına uğrayan Gölcük Tabiat Parkı, Bolu'nun en önemli turistik merkezlerinden biridir.
Doğanın olağanüstü güzelliğiyle kaplı olan gölün hemen kenarında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın devlet konuk evi olan şirin bir yapı bulunmaktadır. Çok büyük genişlikte bir alan değil ve içeride çok kalabalık zamanlar oluyor. Bazen fotoğraf için bile bekleyebilirsiniz.
Bu tabiat parkının bu kadar ünlü olmasını sağlayan şey gölün ortasında bulunan devlet konağıdır. Aslında hiçbir esprisi yok. Fakat gölle birlikte bir bütün olarak düşünüldüğünde güzel bir manzara ortaya çıkıyor. Gölün etrafında bu tesisten başka Kır Gazinosu adıyla bir restoran, kır lokantası, kafeterya, büfe ve bungalov tipi konaklama tesisleri bulunmaktadır.
Biz buraya iki sene önce gelmiştik. O zaman her yer kardan dolayı bembeyazdı. Beyazlık buraya ayrı bir hava katmıştı. Gölün her mevsim görüntüsü muhteşemdir.